Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin üzerine konuşmak istiyorum. Çünkü Bitcoin'de söylemem gereken birkaç önemli şey var. İsterseniz bunlar hakkında konuşmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de 27.600 dolardayız şu an ve dünkü düşüşten sonra bir destek bulduk. Bu destek açıkçası çok bizi tutabilecek bir destek değil arkadaşlar. Çünkü orada çok sağlam bir desteğimiz de olduğunu düşünmüyorum ben. Dolayısıyla yakın zamanda düşmeye devam edebiliriz ama bu düşme demek de çok büyük bir endişe uyandırmaması gerekiyor sizlere. Çünkü hala benim 30.000 dolarlık 40.000 dolar arasındaki tahminim geçerli. Bu video birazcık daha böyle kısa vade ayrı olarak konuşacağım. Orta vade ve uzun vade ayrı olarak konuşacağım. Dolayısıyla videoyu sonuna kadar izlerseniz hangi zaman diliminde trade yapıyorsanız kendinize faydalı olan bir şeyler bulacaksınızdır diye tahmin ediyorum ben. İsterseniz bu Forflies Daily kanalına da abone olabilirsiniz. Bu video sadece Bitcoin üzerine olacak çünkü altcoin'ler hakkında videolarımı da orada çekiyor olacağım sizler için. Burada ilk başta söylemek istediğim şey dünkü yaşadığımız düşüşte arkadaşlar yüksek bir hacim gördük. Hacim görmemizde yani yapılan trade'in hacmi gerçekten çok fazlaydı pek çok insan arasında. Bu da ya dünkü düşüşün aslında böyle panik bir satış olduğunu gösterdi bizlere ve bu düşüşü doğruladı. Aynı zamanda şu an kaybettiğimiz pek çok da destek seviyesi var. Yani bu destek, pardon, hacim görmemiz bu destek olaylarından sadece bir tanesi. Bunlar hakkında da konuşacağız zaten. Ama bu hacmi görmemiz açıkçası birazcık beni endişelendirdi. Çünkü gereğinden fazla bir hacim gördük burada. Hacim demişken bu arada bu grafiği de göstermek istiyorum sizlere. Bu grafikte gördüğünüz gibi Bitcoin'de 17.000 dolara düştüğümüz zamandan beri yaklaşık 6 aydır, geçtiğimiz 6-7 aydır kamerayı da kapatırsam net bir şekilde görebilirsiniz. Hacimlerimiz sürekli artıyor. Bu da şu anki yaşadığımız rally'nin aslında birazcık daha olumlu geçebileceğini gösteriyor. Bu arada grafiğe yukarıdan bakıyoruz şu an ve şu an yaşadığımız düşüşün aslında o kadar da büyük bir düşüş olmadığını burada daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bazen çok fazla kendimizi günlük grafiğe kaptırıyoruz ve uzun, yani grafiğe birazcık yukarıdan bakmayı unutuyoruz. Burada gördüğünüz gibi aslında bu kadar da aşırı endişelenecek bir şey yok. Ben de aşırı endişeli değilim. Bitcoin 25.000 dolara düşse bile bu grafikte hala bir destek noktası bulup tekrar yukarı doğru çıkma ihtimalimizin olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi tek tarafa doğru hareket edemeyiz hiçbir zaman. Yukarı çıkacaksak da aşağı düşeceksek de yolda çıkıntılar olacaktır. Bu çıkıntıları da takip etmek aslında insanlara para kazandıran kısmı oluyor. Burada da hacimlerin ne kadar arttığını gördüğünüz gibi. Bu arada bu hacimleri gösterdiğim grafik sadece Binance grafiği için konuşuyorum arkadaşlar. Diğer borsalarda böyle bir gelişme görmüyoruz. Binance'ın algoritmaları ve hesaplama yöntemlerinden dolayı bunu görüyor olabiliriz. Bu arada nasıl çalıştıklarını ben de emin olun bilmiyorum. Ama bu açıkçası yavaş yavaş arttığı için ve birazcık organik gözüktüğü için bu veriye açıkçası ben güveniyorum ve bu rally'nin birazcık daha devam edebileceğini gösteriyor. Bu bana en azından orta vade ve uzun vadede. Kısa vadede grafiğimiz biraz tehlikeli gözüküyor. Zaten videonun başında bunu sizlere söylemiştim. Şimdi burada söylemek istediğim orta vade ya haftalık grafiği göstermek istiyorum. Bu hafta yaşadığımız düşüş aslında geçtiğimiz 4 haftadaki yükselişlerimizin bütün hedeflerimizi, pardon, Geçtiğimiz 4 haftada yaptığımız bütün yükselişi bir haftada sıfırladı. Bu birazcık kötü oldu bizim için. Onu hatırlatmak istedim çünkü önümüzdeki haftada bunun etkilerini görebiliriz veya düşüşe devam edebiliriz. Burada göstermek istediğim bir şey daha var. O da takoz formasyonlarımız. Takoz formasyonlarını bu kanalda çok kez sizlere söyledim. Ve bu takoz formasyonlarını kırmamız arkadaşlar hafife alınacak şeyler değiller. Büyük bir olaylar. Şu an gördüğünüz gibi aslında 30.000 dolarda bir direncimiz var. Takoz formasyonundan dolayı bir direncimiz var. Aynı zamanda Bitcoin'de en uzun aşağı yönlü kanal formasyonu da bu seviyeye denk geliyor. Gördüğünüz gibi Bitcoin 40.000 dolara ilk çıktığı zamandan beri bu kanalın arasında hareket ediyor. Kırmızı bölgede gördüğünüz gibi desteğe gidiyoruz, dirence gidiyoruz, desteğe gidiyoruz ve şu an tekrar dirençteyiz. Bu bölge açıkçası önemli bir bölge. Özellikle zaten desteklerin ne kadar güzel bir şekilde hareket ettiğini burada görüyorsunuz. Dirençleri de görüyorsunuz. All time high seviyemizde orada dirence vurmuştuk. Daha sonrasında tekrar direnci denememiştik. Şu an ikinci kez bu direnci deniyoruz. Bu direnci kırmak açıkçası kolay olmayacak Bitcoin adına ama eğer ki şayet kırılabilirsek Bitcoin'in 77.000 dolara kadar bir hedefi var. Sadece bu formasyondan dolayı. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey aslında gördüğünüz gibi pek çok farklı indikatör, pek çok farklı formasyon aynı anda 30.000 doların ne kadar ve ne kadar önemli bir direnç olduğunu bizlere vurguluyor. 30.000 dolar seviyesi konusunu kırabileceğimiz, kıramayacağımız konusunda hala pek bir fikrim yok. Size 17.000 dolarda söylüyordum ki 30.000 dolara kadar çıkabiliriz. 40.000 dolara kadar çıkabiliriz. O fikirlerimde çok değişiklik yok. 30.000 dolar konusunda kendime çok güveniyordum. 40.000 dolar konusunda hala kendime aşırı aşırı fazla güvenmiyorum bu arada. Ama 30.000 dolarda bir direnç göreceğimiz belliydi ve tek seferde bunu kıramamamız da gayet doğal olabilir. Dolayısıyla Bitcoin'de 25.000 dolara kadar bir geri çekilme gördükten sonra tekrar oradan bir destek noktası bulup 30.000 doları deneyebiliriz. Benim açıkçası düşüncem bu yönde. Size videonun son devamında da tabii ki farklı bilgiler vereceğim ama boşuna saçma sapan bilgilerle kafanızı yormak istemedim. 25.000 dolar da bu arada Bitcoin'de önemli bir destek noktası olacaktır. O seviyede de dünkü videoyu izlediyseniz ne kadar destek olduğunu anlatmıştım sizlere. Eğer oradan da bir güzel destek bulabilirsek 30.000 dolara tekrar çıkıp orayı denedikten sonra kırabiliriz. 30.000 dolar seviyesi bu arada hem boğalar için hem ayılar için çok önemli bir seviye. Çünkü 30.000 dolar seviyesini geçtikten sonra Bitcoin'de çok hızlı bir şekilde yükseliş görebiliriz. Gördüğünüz gibi zaten neredeyse 3 senenin sonunda bu bölgeyi kırmış olacağız ve hızlı bir yükseliş bizi bekliyor olabilir 77.000 dolara kadar. Ama tabii ki 30.000 dolarda tekrar red yersek de bu kırmızı bölgenin altına kadar neredeyse 15-14 bin bandına kadar düşüş yaşayabiliriz tekrar eğer aşağı doğru gideceksek. Ben onun açıkçası olacağını düşünmüyorum. 14-15 bandını çok bana aşırı düşük bir seviye gibi geliyor. Onu yaşayacağımızı sanmıyorum.
Ama bu 30.000 doları da kırabileceğimizden çok fazla emin değilim. Onu da hatırlatmak istiyorum. Bu arada bunu neden düşünüyorum? Gördüğünüz gibi long ve short oranları fark ettiyseniz longlar çok daha fazla shortlara göre. Bu da demek oluyor ki Binance üzerindeki çoğu kullanıcı Bitcoin fiyatının yukarı doğru gideceğini söylüyor. Ama eğer çok kişi bu işten para kazanacaksa Bitcoin genelde bunu yapmıyor. Yani azınlığın dediği oluyor Bitcoin'de, çoğunluğun dediği olmuyor. Bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Beni endişelendiren şeylerden birisi bu. Bybit'te bu arada bu oran %50'ye %50. Bybit birazcık daha profesyonel insanların trade yaptığı yer. Benim de trade yaptığım yer. Ve iPhone 14 Pro Max çekilişimiz var. 2 adet. Eğer kayıt olmak istiyorsanız da Bybit'e benim linkimden kayıt olabilirsiniz. Bybit'te bu arada pek çok farklı altcoin trade edebilirsiniz. Pek çok Bitcoin trade edebilirsiniz ve 100x'e kadar kaldıraç olanağı sağlıyor Bybit. Aynı zamanda benim linkimden kayıt olursanız da 30.000 dolarlık bir bonus da elde edebilirsiniz. Onun haricinde Bybit'te hesabınız varsa OKX'e de kayıt olabilirsiniz. OKX'te bir çekilişimiz yok ama 30.000 dolarlık bir bonusları var. İlk kayıt olduğunuz zaman 10.000 dolar, daha sonrasında 50 dolar yatırım yaptığınız zaman 10.000 dolar ve en sonunda bir 10.000 dolar da bonus olmak üzere 3 aşamadan oluşuyor bu bonuslar. Ve açıkçası OKX'i ben tercih ediyorum çünkü uygulamaları gerçekten çok güzel. Hangisinde hesabınız yoksa ya da yeni bir hesap açmak istiyorsanız iki link de açıklamalarda, o yüzden oralara kayıt olabilirsiniz diyeyim arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada Forflies Daily kanalına da abone olursanız bütün altcoin analizlerimden de anında haberdar olabilirsiniz. Yaptığım trade'leri görmek için de Forflies Gold ve Forflies VIP Telegram gruplarına katılmanız gerekiyor. Bütün hepsinin linki de açıklamalarda arkadaşlar. Her neyse bu uzun vadeli analizi bitirdiğimize göre biraz da kısa vade hakkında konuşalım. Çünkü kısa vadede dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. Gördüğünüz gibi Ichimoku bulutumuz günlük grafikte de artık maalesef kırmızıya döndü. Kırmızıya dönmesi de tabii ki kötü bir şey. Çünkü önümüzdeki günlerde bunun bir direnç olabileceğini gösteriyor bizlere ve yakın zamanda bu bulut genişlemeye başlayacak ve 28.000 dolarda bu yeşil bölgedeki dirençle kesişecek. Bu ne demek oluyor? Tekrar 28.000 dolara önümüzdeki günlerde çıkmaya çalışırsak Bitcoin'de büyük bir direnç görebiliriz buralarda ve burayı geçme ihtimalimiz tabii ki azalıyor bu direnç burada arttıkça. Bu birazcık beni endişelendiriyor açıkçası. Çünkü Ichimoku bulutunun ne kadar önemli bir indikatör olduğunu sizlere her zaman hatırlatıyorum. Bu indikatör zaten benim kullandığım iki indikatörden birisi. Eğer buradan da bir red yersek 25.000 dolara kadar hızlı bir düşüş yaşayabiliriz. Çünkü bizi o 25.000 dolara düşmekten kurtaran tek şey şu gördüğünüz yeşil çizgi arkadaşlar. Eğer bu yeşil çizginin altına düşersek ben de bir short pozisyon açmayı düşünüyorum 25.000 dolara kadar. Eğer açarsam da zaten sizi Telegram grubunda bu konu hakkında bilgilendireceğim.
Bu arada açtığım bütün trade'leri Telegram grubunda paylaşıyorum arkadaşlar. YouTube videolarında nadiren söylüyorum. Dünkü videoda yaptığım trade'i söylemiştim. Aslında o trade'de çok fazla başarılı olmadı bu arada. Yani short pozisyonum vardı. Daha sonrasında stop loss'umu şeye kadar çıkartmıştım. Yani zarar etmeyeceğim noktaya koymuştum stop loss'umu. Kar hiç almadım arkadaşlar. 0 lirayla kapattım pozisyonu. Zaten normalde öyle hızlı trade'ler yapmıyorum ben. Genelde Telegram grubu yapacağım trade'leri daha önceden belirliyorum. Aynı burada yaptığım gibi mesela 26.000 dolarda eğer desteği kaybedersek 25.000 dolara kadar bir trade yapacağım. Bu yani sizin uygulayabileceğiniz bir taktik bu arada, çünkü ani trade'ler yapmak, o kadar agresif trade'ler yapmak yani biraz tehlikeli olabiliyor. Ve burada gördüğünüz gibi bir likidite boşluğu var. Bu 25.000 doları kırdığımız zaman size hızlı bir şekilde 30.000 dolara kadar çıkabileceğimizi söylemiştim. O zaman kanalda videoları izliyorsanız hatırlıyorsunuzdur. Ve yine söylüyorum, eğer 26.000 doların altına düşersek 25.000 dolara kadar hızlı bir düşüş yaşayabiliriz. Bu yani yapmak isteyeceğiniz bir trade olabilir açıkçası. Neredeyse garanti bir trade çünkü. Ve yani güzel para kazandırabilir. Çok fazla para kazandırmaz ama güzel bir kaldıraçla en azından yani %50, %60'lık bir kar potansiyeli gerçekten güzel bir şey. Çünkü 100 dolar atsanız bile 150 dolarınız olmuş olacak. İyi para yani. <laughs> Neredeyse iyi para kanka yani. Güzel bir para. Burada beni endişelendiren başka bir şey daha var. O da Bitcoin'in şu anki direkt piyasadaki atmosfer ve Bitcoin grafiğindeki şu görüntü. Bu görüntü klasik bir düşüşten önce gördüğümüz görüntü arkadaşlar. Yani Bitcoin tekrar büyük bir düşüşe başlamadan önce sergileyeceği hareketler tam bu oluyor. Bu büyük bir düşüşten kastım da 25.000 dolar civarı bir düşüş arkadaşlar. Yani bu rally esnasında hatırlarsanız bir kere büyük bir düzeltme yaşamıştık. O düzeltme sol tarafta, bunu görebiliyorsunuz. Neredeyse yanlış hatırlamıyorsam %20'lik bir düzeltmeydi. Ve şu an bu düzeltme aslında o kadar fazla değil. Burada ölçerek göstereyim isterseniz, şu bölgeden aşağı doğru düşmüştük ve neredeyse tam hesaplayayım %20 diyelim. Yuvarlayalım direkt. %20'lik ve şu an %11'lik bir düşüş yaşadık. %12'lik. Eğer %20'lik bir düşüş yaşarsak da buradaki tam beklediğimiz 25.000 dolar seviyesinin 24.900 dolar civarında düşmüş oluyoruz ve kırmızı çizgimle nasıl örtüştüğünü görebiliyorsunuz. Bu aslında tesadüf değil arkadaşlar. Teknik analizin güzelliği bu. Yani daha önceki gibi düşüş yaşarsak ve 24.900 dolarda bir destek noktası bulursak bu sürpriz olmayacak arkadaşlar. Bunu kesinlikle emin olabilirsiniz. Böyle bir trade yapmayı düşünüyorsanız da buradan alın arkadaşlar. Bu bilgiyi ne yapıyorsanız yapın diyeyim yani. Ben finansal yatırım danışmanı değilim. Ama burada böyle bir trade yapılabileceği konusunda açıkçası ben kendime güveniyorum ve böyle bir trade yapabilirim diyorum.
Şimdi bir saatlik grafiğe bakalım. Bir saatlik grafikte gördüğünüz gibi Ichimoku bulutumuz yine direnç rolünde ve 28.000 doları kaplamış durumda. EMA indikatörümüzde de aynı şekilde aslında şu an bir direncin içerisindeyiz. Bu indikatörün ne güzel çalıştığını görebiliyorsunuz. Bitcoin fiyatı aşağı düşerken ne zaman tekrar yakınına yaklaşsak bu indikatörün tekrar aşağı doğru sert düşmeye başlamışız dünkü esnada. Ve şu an aslında bu seviyenin tam içerisindeyiz. Bu seviyeyi kırabiliriz tabii ki. Kıramayız diye bir şey yok. 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman da EMA indikatörümüzde hala aramızda birazcık mesafe var. Bu EMA indikatörü bu arada biraz magnet gibi çalışıyor arkadaşlar. Yani Bitcoin fiyatı bu çizgilere yaklaşıyor. Bu çizgiler Bitcoin fiyatına yaklaşıyor ve birazcık önünüzü görmenizi sağlıyor. Biraz geleceği tahmin etmenizi sağlıyor. Benim kullandığım zaten iki tane indikatör var. Böyle kafanızı çok karıştıracak bir şey yok. Bu çizgiler destek direnç çizgileri olarak düşünün. EMA Ichimoku bulutu da yeşil bölge ne kadar kalınsa o kadar büyük bir destek ya da direnç oluyor. Yani kafanızı karıştıracak hiçbir şey yok. Böyle farklı şeyler kullanıyorum. Normalde Türk YouTuber'larda bunları görmüyorsunuzdur. Şimdi burada bir destek bulursak arkadaşlar ve tekrar yukarı doğru çıkmaya başlayabilir miyiz? Bu konuda konuşalım isterseniz. Bence şu an destek bulmak için birazcık erken. Çünkü Bitcoin Binance'a baktığımız zaman %64 oranında long pozisyon ve geri kalan oranında short pozisyon var. %36 galiba, <laughs> yanlış hesaplamamışımdır umarım. Bu çok büyük bir oran arkadaşlar. Demek oluyor ki Bitcoin'de 100 kişi trade yapıyorsa 64'ü Bitcoin'de fiyatın yukarı gideceğini düşünüyor. Ve eğer insanların pek çoğu böyle düşünüyorsa genelde bu insanlar yanılan insanlar oluyor. Crypto Josh diye bir Crypto Mike diye bir adam vardı YouTube'da. Eğer İngilizce YouTube videoları izliyorsanız biliyorsunuzdur. Kendisi her zaman zaten başarısız olmakta üzerine yok. Bu adam yani Bitcoin fiyatı 17.000 dolardayken diyordu ki Bitcoin fiyatı 10.000 dolar olacak. Birazcık daha böyle sizi gazla, genelde onları izleyen insanları gazlamaya yönelik videolar çekiyor. Bu rally'nin başından beri ben 17.000 dolardayken 30.000 dolar olacak derken o 17.000 dolardayken 10.000 dolar olacak diyordu. 30.000 dolara geldiğimizde o zamana kadar Bitcoin'e short pozisyonlar açmaya devam etti ve 30.000 dolara geldiğinde long pozisyon açmaya başladı. Ve 30.000 dolarda bir tepe noktası yaptık. Beni şaşırtmıyor yani. Genel olarak böyle bilinçsiz insanların yaptığı trade'lere bu kadar fazla güvenmeyin arkadaşlar ve nerede çokluk orada bokluk felsefesi hayatınızın, en azından trade hayatınızın gündeminde olsun. Ne tarafta çok varsa o taraf zarar ediyor genelde. Bu her zaman gördüğümüz bir şey. 30.000 dolarda evet ben de 30.000 doları yukarı doğru kırma ihtimalimiz var demiştim burada. Ama o zaman söylemiştim sizlere şu an 30.000 dolar önemli ve çok kilit bir seviye. 30.000 dolarda büyük bir direnç var. O yüzden Bitcoin'de ben bu arada o 30.000 dolara çıktığımız zaman zaten %400 kârdaydım pozisyonumda. Sizlere de demiştim ki 29.000'deyken 30.000 dolarda direnç var. O yüzden long pozisyon açmak mantıklı değil demiştim. Çünkü evet kırabiliriz ve yukarı doğru da çıkabilirdik ama alınabilecek bir risk değildi. Risk oranı gerçekten çok fazlaydı. Şimdi tekrar Bitcoin'de 25.000 dolara doğru düşersek hem 25.000 dolara düşerken güzel bir trade fırsatımız var önümüzde. Hem de Dolar bir alım bölgesi olacaktır. Buna eminim açıkçası. İsterseniz neden alım bölgesi olabilecek onu söyleyeyim ve bu düşüş esnasında hangi bölgelere dikkat edebiliriz onlardan konuşalım. Burada gördüğünüz gibi bunu kullanmak için, konuşmak için kullanabileceğimiz en önemli araç tabii ki Fibonacci seviyelerimiz. Fibonacci seviyelerimizde altın oran nasıl çakıştığını burada görebilirsiniz. Burada önemli bir destek noktası olacaktır diye düşünüyorum. 0.318'de. Şimdi bu Fibonacci seviyesini Fibonacci tablosunu çizmenin iki yolu var. İlk başta bu şekilde çizebiliriz. En dip noktasından en yukarı noktasına kadar ve burada gördüğünüz gibi 0.618 seviyesi önemli bir seviye olacaktır. Ama ben oraya kadar düşeceğimizi buraya kadar düşeceğimizi aynen düşünmüyorum. Bitcoin'in 20.000 doların altına ineceğini hiç zannetmiyorum. En azından bu sene veya da muhtemelen önümüzdeki senelerde hiçbir zaman Bitcoin'in 20.000 doların altında göreceğimizi ben zannetmiyorum. Dolayısıyla bu şekilde çizmek birazcık mantıksız olabilir. 318, pardon 382, 0.382 şu an altın oran, yani sarı bölgeye kadar bir düşüş bana mantıklı geliyor. 24.500, 25.500 civarına kadar. <coughs> Bunu söylememin sebebi de genel finans, yani klasik finans borsaları S&P 500, Forex gibi borsalar şu an kötü bir durumda değil. Birazcık sekteye uğradılar sadece. Yani nasıl diyeyim, önlerinde önemli dirençler var. İki borsanın da önünde önemli dirençler var ve eğer o dirençleri kırmayı başarırlarsa ve biraz genel finans piyasaları yukarı doğru hareket ederse Bitcoin de onları takip edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki dünya üzerinde yine katastrofik bir olay olmazsa bu önemli. Çünkü bildiğiniz üzere yani bütün borsalar her şeyden etkilenebiliyor <laughs> ve Bitcoin de etkileniyor. Bitcoin de bu sefer bir şeyden etkilenmedi ilginç bir şekilde. Yani Bitcoin'de saçma sapan bir haber görmedik. Binance'ın ofisine FBI basmadı. Herhangi öyle bir şey olmadı. Dolayısıyla bu şekilde çizmek bana mantıklı geliyor açıkçası ama tabii ki şu anki seviyemize eğer altın oranımızı denk getirebiliyoruz. Bildiğiniz gibi dip noktamızı en dip noktası almazsak da bu Fibonacci tablomuzu birazcık yukarı doğru alırsak burada gördüğünüz gibi 24.000 dolar, pardon, şöyle çizersek arkadaşlar daha net bir şekilde görün diye biraz zoomlayacağım. <laughs> Şu an bir altın oranına denk getirebiliyoruz eğer bu şekilde çizersek. <laughs> Altın oranı şu an gelmek ve buradan bir sekme yaşamak bana mantıksız geliyor biraz. Yani bu aracı biraz kötü yönlü kullanmak, manipüle etmek gibi geliyor. Bunun kullanım yöntemi bu şekilde değil. Yani şu an ekranda gördüğünüz şekilde buradan bir destek noktası bulup yukarı doğru çıkmamız bana birazcık zor bir ihtimal gibi geliyor. Evet, 382 seviyesi önemli bir seviye. Zaten benim az önceki grafiğimde de orada bir önemli destek noktası olduğunu söylemiştim.
Ama ben buna açıkçası çok fazla inanmıyorum. Eğer Bitcoin 26.000 doları da kaybederse 25.000 dolarda bir destek noktası bulacağını düşünüyorum ben açıkçası. O yüzden siz ne düşünüyorsunuz? Tabii ki yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Burada bu arada daha önce 2019 yılında bir hareket yaşamıştık. Bunu videolarda göstermiştim hatırlarsanız. Bitcoin belirli önemli bir direnci kırmıştı. Daha sonrasında yukarı doğru çıkmıştı. Yani zaten iki grafik arasında ne kadar benzediğini görebiliyorsunuz. Fiyat hareketi anlamında ne kadar hareket benzediğini görebiliyorsunuz. Ama o zaman bu Bitcoin destek noktasını bir önceki tepe noktasında bulmuştu. Gördüğünüz gibi birazcık şu anki grafiğimize göre farklı bir noktada. Burada şu desteği tam çizemedim arkadaşlar. Gösterirsem daha net şekilde anlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ikisinde de önemli destek noktaları vardı. 2019 yılında burada destek noktası bulup Bitcoin bir boğa sezonuna başlamıştı. Bu sefer aslında öyle olmadı çünkü gördüğünüz gibi o destek noktasının aşağısına düştük. Ama açıkçası burada o kadar da fazla endişeleneceğimiz bir şey yok. Aslında endişeleneceğimiz şey var da olumlu şekilde düşünürsek bu bir anomali olabilir arkadaşlar ve bu önümüzdeki hafta içerisinde tekrar bu destek noktasının üzerine çıkıp orada biraz takıldıktan sonra Bitcoin rally'e devam edebilir. Bunu şu şekilde göstermek istiyorum. Mesela Bitcoin şu şekilde bir hareket yaşayabilir. Destek noktasından biraz takıldıktan sonra hızlı bir şekilde yükseliş yaşayabilir ve orayı kırdığımız doğruladıktan sonra da şu şekilde 40.000 dolara kadar hızlı bir şekilde yükseliş yaşayabilir. Burada sadece yani fikir tartışıyoruz arkadaşlar. Bu kesinlikle olacaktır diye demiyorum. Ama bunu yani Bitcoin'de grafiğe şu şekilde baktığımız zaman bunu yaşama ihtimalimiz açıkçası bence mantıklı. Çünkü 30.000 dolarda konsolide görmüş olacağız. Önemli bir konsolide görmüş olacağız ve 30.000 doları kırdıktan sonra da yüksek bir yükseliş görmemiz gayet doğal olur. Aynı zamanda 2019 yılında neden böyle bir düşüş şey yaşamadık, anomali yaşamadık diye sorarsanız Bitcoin'de o zaman çok fazla anomali görmüyorduk. Bitcoin grafiğinde yıllardır yani özellikle bu geçtiğimiz yılda pek çok anomali gördük. Yani insanlar herkesin önünden trade yapmak için birazcık farklı düşünüyor piyasa. Bu da anomalilere sebep oluyor. Dolayısıyla bu yüzden böyle bir şey yaşamış gibi düşünebiliriz, farz edebiliriz. Bana kalırsa evet, Bitcoin'de şu an biraz sorunlarımız var. Bitcoin kısa vadede en azından çok yükseleceğe benzemiyor. Ama eğer bir destek noktası bulursak ve genel finans borsaları da rallilemeye başlarsa Bitcoin'de tekrar böyle bir trade yapma fırsatımız var gibi geliyor bana. Çünkü o dediğim gibi 30.000 doların üzeri tamamen boşluk arkadaşlar. Nereye kadar çıkabiliriz? O konuda da çok fazla bir fikrim yok. Yani 40.000 olur, 50.000 olur, 60.000 olur. Oralarda fazla bir fiyat seviyemiz yok zaten. Dolayısıyla onu birazcık daha bize gidişat gösterecek. İlk başta bu 30.000 doları kırmamız gerekiyor.
Ve ona odaklanmamız gerekiyor diye düşünüyorum. O zamana kadar da altcoin'lerde trade yapmak bence mantıklı. Çünkü pek çok altcoin'de güzel trade fırsatlarımız var. Bugün BNB ve Tron hakkında video çekeceğim arkadaşlar. Bunları normal kanaldan izleyebileceksiniz. Ben bu videoyu izledikten tabii ki ben orada yayınladıktan belirli bir süre sonra normal kanalda yayınlıyorum. Dolayısıyla eğer altcoin'lerle ilgileniyorsanız bu kanalı takip ederseniz sizlere günlük olarak BNB, Tron, Ripple, ADA, Solana, Cardano'yu söyledim, saydım zaten. Bu coinler hakkında genelde videolar çekiyorum. Dogecoin, Shiba, genel olarak bütün meme coinler hakkında da videolar çekiyor olacağım arkadaşlar. Dolayısıyla bu kanalı kesinlikle takip edebilirsiniz diyeyim. Onun haricinde de Bybit ve OKX'i de hatırlatmak istiyorum. Bybit ve OKX'e kayıt olursanız OKX'te 30 bin dolar, Bybit'te 30 bin dolar olmak üzere 60 bin dolarlık bir bonusa erişim sağlamış olacaksınız. Onun haricinde de Bybit'e 100 dolarlık bir yatırım yaparsanız benim iPhone 14 Pro Max çekilişime de katılmış olacaksınız. Bybit bu site arkadaşlar. Aynı zamanda dediğim gibi Binance'ın üzerinde bu kadar FUD varken Bybit güzel bir tercihe benziyor. Dediğim gibi 100 dolarlık yatırım herhangi bir kripto satın alsanız da yetiyor iPhone 14 Pro Max çekilişine katılmak için. Eğer bir trade yaparsam da Telegram grubunda paylaşıyor olacağım. O yüzden Telegram grubuna katılmayı da unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yorumları bekliyorum hepinizi. Görüşürüz. Bay bay.